Amca hoş geldiniz. Hayvan bilinçsiz hareket yapıyor.
Allah Allah.
Dengesiz.
Neymiş bunun hastalığı ya?
Beyaz kas hastalığı dediğimiz özellikle kuzularda bir kas sinir hastalığı var tamamladı. Onda böyle hayvanlar bilinçsiz hareket yapar. Böyle bazen ayağa kalkamaz. O yüzden mutlaka böyle tabi yere atar.
He kendini atıyordu her yere, ön tarafa.
Mutlaka gebe hayvanlarımıza selenyum E vitamin mineral uyguluyoruz. Doğduğunda da yavrularımıza burada hemen bir ürünümüz var.
He.
İçerisinde mineraller var, vitaminler var. Özellikle selenyum E vitamini var. Yani bunu biz eğer doğar doğmaz bu şekilde uygulaması kolay. 2 pompa. 2-3 gün üst üste bunu uyguluyoruz. Ondan sonra haftada bir gün devam edebiliriz. Bu tür problemlerin önüne geçeriz. Tekrardan geçmiş olsun. Ürünümüz Vitasel Jel Selenyum.
He.
Mertvet.com sitemizde de bu ürünümüz arkadaşlar satışta.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vitamin mineral premixi.
<laughs> Nasıl emmiyor bakalım. Aç da değil ha.
Aç değil değil mi?
Yok aç değil.
İşte de nasıl? <laughs> Bu var.
Çok emmeye şey yani böyle istekli.
Ya bir fazla mı vermişik ne ilk şeyde o zaman bir ishal ettiydik.
Tabii.
Gençlik açtıydı ne derler o? Yemesi çok güzel maşallah, boynunu indirmiyor aşağı. Çok tatlıydı ya, nazar mı oldu dedik, ne oldu?
Sinirsel semptom gösteriyor hayvan. Ne zamandan beri böyle?
Ya öğlenden sonra böyle oldu.
Dün sabah olmuş.
Sabah iyiydi.
Emdirdiniz mi bugün?
Öğlen emdirdik.
He?
Emdirdik öğlen.
Aha. Oo. Bu hayvan aç gibi duruyor bak.
Yemesi güzel, içiyor ama her dakika vermiyor ki.
Yo işte öğlen. Zaten hep versek şey oluyor. İshal oluyor.
Ama kafası sürekli bu şekilde yerlerde.
Akşam iki biberon, gündüz birer biberon veriyor.
Aynen.
Akşam sabah ikişer biberon veriyor.
Evet.
Öğlen de bir biberon durmuyor yoksa.
Bu sinirsel semptom gösteriyor, tamam mı? Buna bir vitamin yapacağız.
İğnesi miğnesi var mı?
Ondan sonra yerlik yapacağız birkaç gün. Onları siz de uygularsınız. Tamam. Geçmiş olsun.